Bir günah bir hata ettinse Etmişen. ya Ayşe, Allah'a istiğfar et, Allah'tan mağfiret dile. O affeder gibi bir sözü de var rivayetin içinde. Sahih evet, rivayetin evet, içinde. Evet. Düşünün. Yani burada hatta İbrikayyim Hazreti Ayşe'nin olayında Resulullah'ın konumunu şöyle şey yapıyor. Lem yekun ya'lemu hakikate hakikate'l-emr <laughs> hatta ja'ahu'l-wahb min Allah. Yani Allah'tan vahiy gelinceye kadar Allah Resulü hakikati bilmiyor. Bilmiyordu. Diyor. Efendim. Dolayısıyla ne oldu? Efendimiz yani e, en bilmesi gereken belki de gayba ilişkin bir kontenjanı varsa Onun orada kullanabileceği kullan, yerde, kullanabileceği bir yerde hep orada bilmediğini, efendim o konuda e, sadece orada efendim eğer böyle bir şey olmuşsa diyor ama a, asla da asla iftiraya asla şey vermiyor. Prim vermiyor. Prim vermiyor. Ve ayetler gelince de zaten iftiraya prim verenlere e, aynen açıkça e, şöyle diyor efendim. E, kendiliklerinden e, bu at açık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Anlatabiliyor muyum efendim? Onun için e, kendiliklerinden yani daha ayet-mayet istemeden, vahiy gelmeden gelmeden. Burada terbiyeyi de veriyor aslında. Evet. Efendim hüsnü, da bulunup, hüsnü zan. efendim. hüsnü Zan'da bulunup efendim, Hüsnü da bulunup bu apa açık bir iftiraydı ,dır demeleri gerekmez miydi? Efendim. Dolayısıyla e, orada da öyle. Yine mesela Mekke'den hicret eden kadınlar meselesi var. Hmm. E, Müslüman erkeklerle şey, müşrik erkeklerle mümin kadınların evli kalamayacağına dair ayet-i kerime nazil olduktan sonra e, böyle aileler vardı. Mesela Hazreti Ömer'in iki hanımı müşrikti. Çok evet. ilginç. Yani bakın, fikir özgürlüğü diyoruz, inanç özgürlüğü diyoruz. Hazreti Ömer almış gelmiş Medine'de bu hanımlar ikisi de müşrik. evet. Hicretin üstünden üç yıl daha geçmiş. İkisi de müşrik. Ve Hazreti Ömer bunlarla bu âşiretini devam ettiriyor hanım olarak. Kadın erkek tabi, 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 aile hayatını devam, hayatı devam ediyor. Aile hayatı devam ediyor. Ta ki ayeti kerime yasaklayıncaya kadar. Ve ondan sonra da Hazreti Ömer bakınız yani Hazreti Ömeri sert olarak falan Tabii. Tabii. ve onların önüne seçeneği koyuyor. Ya imanı tercih edin ya da buyurun evlerinizin evine dönün. Yola çıkın. Ve onlar evine döndü. Öyle mi? Eyvallah. Nikahta kalmadılar. Hayır kalmadılar. Fe Ya. Ya. Böyle. Çok da, ilginç. i̇lginç tabii. Yani onlar ya eyyuhallezine amenu izâ câekumul mu'minatu muhacirat efendim e, femtehinûhunne yani imtihan edin onları. Yani mümin hanımlar muhacir olarak geldiklerinde onları imtihan edin. İmtihan ettiler. Kendilerine sordular. Yani siz kocalarınızdan kaçmak için mi geliyorsunuz? Geliyorsunuz yoksa gerçekten iman ettiniz mi? Yani buraya geliş gayeniz nedir? Başka kafanızda bir şey mi var, var. vesaire gibi bu imtihanı e, yaptı ve efendimiz işte bu konuda eee gayiptir. Ya kalplerindekini ben bilirim efendim. Onun şeklinde hepsi... iman var. İman... Bu doğru söylüyor, bu yanlış Söyle söylüyor, var. bu. Ya kalbinde... Evet. Ama ne kadar güzel bir tolerans örneği de aynı Ey zamanda valla. yani o müş Tabii. Müslümanca Yine Tebük Seferinde, Efendimiz'i görüyoruz. Ee, Tebük Seferinde aslında e, El Ced Bin Kays, Efendimiz'e yalan söyledi. Geldi bir mazeret ileri sürdü. Efendim Ced, e, yani Rum'un sarışın kızları beni orada ayartır. Sefere çıkılacak. Sefere çıkılacak. Gidilecek, tabii, değil gidilecek. Tabii tabii. O ise diyor ki o kızları beni Hı, ayartır kızları diyor. Kızları beni ayartır diyor. Beni affet seferden diyor. Efendim onları görünce duramam ben duramam diyor. Bir kötülük işlerim. Efendim dolayısıyla ben gitmeyeyim diyor. Ve ona e, izin veriyor Allah Resulü. Ama bu yüzden dolayı Resulullah e, azar işitti. Lime ezinte lehum. Yani ve minhum men yekulü zenni. <gülüyor> <gülüyor> Vela efendim işte ayet-i kerimenin devamında e bu bu efendim yani e işte bana izin ver beni fitneye sokma efendim beni fitneye düşürme benim fitnememe düş fitneye düşmeme izin verme gibi bir efendim afallahu ank lima azintele Allah seni affetti veya affetsin niçin onlara izin verdin diye e azazir diye itâbun min Allah diyor Taberi'de. Efendim, bu Allah'tan bir o, o, azardı, azardı. Azardı. Efendim, itaptı. Dolayısıyla Mescid-i Dırar olayında aynısını görüyoruz. Aa evet, o da tabi, çok ilginç, bir hadise. Tabii, çok ilginç bir hadise. Evet. Mescid-i Dırar olayı. Mescid gidecek oluyor değil mi Hazreti Peygamber? Tabii tabi davet ediyorlar. Açılış daveti hatta. Efendimiz gitmeyi de kabul ediyor. Efendim, Allah yani Mescid-i Dırar nedir? Kısaca bir bilgi verin. Lütfen, evet. Efendim, Kuba yakınlarında bir mescit yapılıyor efendim bu e, mescit e, işte yapanlar münafıklar aslında aslında kendilerine bir merkez yapıyorlar Tabi, efendim alternatif olmak a, üzere alternatif olacak ve hatta o merkezden altını oyacaklar İslam toplumunu. medine İslam devletinin dırar İş, tabii efendim ama o zaman dırar falan yok, yok. senin dırar dediği de Biz yok bahsediyor de dırar ismini Kur'an koyuyor evet. yani, efendim evet, değil mi dolayısıyla e, ee, onlar davet ediyorlar. Allah Resulü bunu kabul ediyor. E, ee, tebük dönüşü Ramazan'da e, efendim Zu Evan'daki mescit hakkında ayet-i kerime iniyor. Tevbe suresinin 107 108. ayetleri iniyor. Ellezine tekezu mesciden dıraran ve kufran ve tefrikan beyne'l mu'minina ve irsadan limen harabe Allahu ve Yani Allah ve Resulü ile harp eden kimselerin tarassutu için yapılmış bir mescid olduğunu ve zarar vermek için Hı, yani şer merkezli bir mescid olduğunu tasdik ediyor ayet. Ayet ininceye kadar Allah Resulü bunu bilmiyor. Ya. Ve kimse de dönüp de sen nasıl peygambersin falan demiyor. Şimdi yani bizim şeyh olsaydı bilirdi. Ne diyecek? Efendim, yani edep yahu gayb edebi. İşte gayb edebi, iman terbiyesi dediğim bu efendim. E, Velid bin Utbe olayı var efendim. Beni Mustalik'te 5. E, yılda efendim. Fetih'ten e, sonra Velid bin Utbeyi Hazreti Peygamber zekat için yolluyor. Efendim 5. yılda. Evet, e, e, yok fetih'ten sonra. Fetih'ten sonra. Evet, fetihten sonra. Zekat için yolluyor. Benim ustalık 5. E, yılda e, Müslüman oluyor yani. Hmm, hmm, tamam. e, fetihten sonra da Velid bin Utbe'yi Allah Resulü zekat için yolluyor. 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 E, fakat Velid bin Utbe'nin efendim gelişini ya onlar yanlış anlıyorlar ya da Velid bin Utbe onlarla eskiden olan meselesinden dolayı hmm. hiç onlardan zekat istemeksizin dönüyor Resulullah'a gelip onlar zekat vermediler. Efendim. Diyor. İn câekum fâsikum binebe'in fetebeyyenû ayeti işte bunun üzerine. Yani. Fâsıkın getirdiği haber. haberi. size haber getirdiği zaman durun araştır. Yani işte bu ayetin sebebi zulü bu olaydır. Ama çok ilginçtir. Bunun üzerine az daha savaş açılıyordu üzerlerine. Hazreti Peygamber çünkü Abi, tabi, tabii ordu, kuvvet gönderiyor. Ordu sevk ediyor. Ordu sevk ediyor. Az daha bu adamlar gidiyordu. Düşünün. Ama Resulullah bunun hilaf-ı hakikat beyanda bulunduğunu bilmiyor. Yani yani mutlak olmayan, mukayyet olan bu gaybı bilmiyor. Evet. Ve onun için mukayyet içinde, olan da bilmiyor. Mukayyet olan da bilmiyor. Kendi kendine bilmiyor. Ve, ve Rabbimiz haber veriyor. Rabbimiz. Yine efendim benzer bir şey ee, İbni Übeyrik olayı diye meşhurdur. Ebu Te'me. Übeyrik oğullarından. Daha doğrusu bu konuda e, İbni Übeyrik adamın künyesi midir? Yoksa kavminin künyesi yes, midir? Ben kavminin künyesi olduğu kanaatindeyim. Ee, efendim Kendisinin künyesi Ebu Te'me isimli bu adam bir e, zırh çalıyor. Hı. Zırhı da götürüp bir Yahudi'ye rehin veriyor. Efendim Çaldığı zırh sonunda Yahudi'nin yanında yakalanıyor. Yahudi durumu anlatıyor. Bu buradan geldi. O da Yahudi'ye suçu atıyor. Hayır o çaldı bana atıyor diye. Ve Efendimiz'e dava intikal ediyor. Efendimiz Yahudi aleyhine bu Ebu Tirme lehine davayı sonlandırıyor. Sonlandırıyor. Ama ne oluyor? Yani adamın yalan söylediğini Efendimiz bilmiyor. Ya yani kalbine okuyuversene. Efendim yani ne oluyor peki? Nisa suresinin 105. ayeti nazil oluyor. ولا تكن 105 ve 106 Sakın hainlere arka çıkma. Ve devamı 106. ayet. Efendim, hatta 113. ayete kadar bu konu hakkındadır. İşte burada da Allah Resulü'nün yani ne gaybı bilme iddiası var, ne böyle bir derdi var. Çok güzel. Anlatabiliyor muyum? Yani bu meseleyi niye ele aldığımızı bir daha söylemek istiyorum. Bu meselede bu örnekleri bir